Hoş geldiniz kanalıma. Şimdiden. Yayını beğenirseniz çok sevinirim. Brawl Stars şu anda güncelleme alıyor. O yüzden buradayız. Clash of Clash açtık biz de. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Beğenirsen canlıyı sevinirim. Aleykümselam kanka, hoş geldiniz. Biraz bugün Clash Royale oynayacağız. Bugün bir farklılık olsun. Bu ne? Şöyle ücretsiz şeyler alayım. Bayağıdır girmiyorum. Neden haberin var? Yayını beğenirseniz sevinirim. Eyvallah Berkay. Aynen. Ee, süre filan veriyor <laughs> Brawl Stars. Ama geri şey yapmıyor. Ne oldu? Neye bakıyoruz? Şöyle şurada ücretsiz varmış. Bunları alayım, hemen savaşa başlayacağım. Çok iyi değilim aslında ama yine de bir şeyler yapacağız. Bayağıdır girmiyordum. Neyse biz başlayalım. O çok iyi. Niye çöksün ya? Boş ver. Çökmemesi daha iyi. Allah. Hayır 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 hayır. Al orayı. Brawl Stars niye girmiyor? Allah, yanlış yere attık adamı. Neyse hadi. Aa, bilmiyorum işte, güncelleme oldu ya ondan. Hadi bakayım. Ha, şu kaleyi alalım ya. Aldık o kaleyi. Ah be. Öbür tarafa atsaydım keşke. Şuna hadi. Biz alırız. Adamla dalga geçelim. Tavuk atalım. Adama tavuk. <laughs> Bunlar hadi. Bu kolay geldi bu rakip ya. Ez bizim alacağız bunu. Ya da biz iyiyiz. Böyle etrafın iskeletlerle bunu yok ettik bile. Ne yapayım, önce şu küçük kaleye mi alayım sonra büyüğü mü alayım sırayla. Böyle adamla dalga geçelim.
Şunu alalım. Allah. Keşke ana kuleye atsaydım. Hadi abi. Lan Pekka gelmiş. Hiç görmedim. Hiç uğraşasım yok. Kaç kişi var? Ha bitti. Şuna bir o, tavuk <laughs> tavuk atalım. Böyle sinirlenelim. Dön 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 dön. Ne oluyor? Hadi bak. bin iki yüz altın. Uhu. Ne bir tane sandık. Açalım sandıkları. Altı güzel. Güzel. Bu ne? Şurada bir şey mi var? Bir tane daha sandık. Aleykümselam, hoş geldin, hoş geldin Ayaz. Yayını beğen Ayaz, yayını beğen. Bu ne? Destansı bir şey diyor. Neyse. Şu, ha, şurada da bir şey var. Alalım ödülü. Şurada da var. Hadi bakalım güzel bir şeyler gelsin ya. Neyse. Biz normal savaşalım ya. Şöyle. Arkasından prensi verelim. Bak gel bakayım kanka. Allah şunu durdur hemen. Uf. O kötü oldu. Hadi bakayım. Hadi birinci kuleyi alsak. Alamadık. Aldık. Bak gel kanka bak. Hemen.
Şu, ah be. Bu domuz biniciyi ne ara geri kullandın? Daha şimdi atmışlarım. Ana kuleye mi saldırı, yana mı yapsak? Şunu şuradan şey yapalım. Bir yan alalım, öyle anaya gidelim. Of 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 of. Mini Pekka'yı atalım. Mini Pekka. Hadi bakayım, o kule de gitti. Gitti sayılır. Şunu da şuraya bırakalım. Çok yakın bıraktık. Neyse. Hadi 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 hadi. Hızlı seri. Alın. Hadi onu alın. Aferin. Şunu atalım ya. Kuleyi zaten alırız. Şu arkadan cadıyı bırakalım. Açılmadı mı? He. Olur öyle şeyler aga. Allah. E şuradan. Sen de şuradan. Şunu şuradan. Hadi bakayım. Güzel. Ana kuleye gidelim artık. Aa, gitti. Aa, alamadık. Vay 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 vay. Alamadık. Şunu şuradan. Of adam. Kardeş ben geliyorum, bekle. Alacağım. Bende. Al sana horoz. Adam ol. <laughs> Gece aç. Yok kanka ya, gece de açılmaz. Of bu ne? Devam devam. Sarmaya başladı ya. Link yapar. Ah, dokuzda kaldı. Bu ne? Ne oldu? Bir şeyler ne oldu? Şunlar ne? Kaç? Ha. Bunlar ne?
Şunlar ne ya? Ha. Ne oluyor kardeş? Burada işe çok yarayan şu var. Of, bunu hemen yükseltmeliyiz. Of, ne? Kartlar herhangi bir seviye anında. Şunu on iki yapsak. Şunu ne? Hadi büyücüyü yapalım. Tamam, yeter bu kadar. Savaşa hücum. Da bir saniye. Şunu yükseltelim. Tamam, biz böyle bu desteğiyle savaşıyoruz. Bir de büyücüyü yükseltelim. Girdi mi oyuna? Brawl Stars açıldı mı? Neyse hadi biz tekrardan savaşalım. En büyük elmas bin dokuz yüz olmuş. Aynen, onu az önce kimdi? Onur Bilgen'in yayınına girmiştim, o da öyle demişti. Ama sonra geri gitmişti, geri gelmiş. Hadi bakalım. Bol şans. Adam kendi kafasında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama of. Burada da biz varız ya. Öldürmeyiz. Yok ederim, yok. Şöyle sinirlenelim. Aa, oo, çok kolay oluyor. Ya da biz çok iyiyiz. Ya da şöyle arkadan verelim. İskelet sala sala gitsin. Aldık bile neredeyse.
Şimdi adam bizi yenerse hiç şaşma. Dalga geçiyoruz ama. Bak gel bakayım kanka. Şöyle şunu şuraya. Hadi bakayım. Hücum saldırın askerlerim. Direkt ana kuleye hiç yan, yan kuleyi boş ver. Aldık bile. Aldık. Zafer. Şimdi horoz atalım. Açalım, ne geliyor? bin iki yüz altın. Yeter. Ne? Ha, şuradan bir şey geldi. Şu ne? Şurada bir şey var. beş taş. altı yüz yedi oldu. Şurada da bir şey var. Hepsini alalım. Gelmedi ama on dakika yazdı. Kanka az önce ben saat kaçtı? on bir civarı girdim Brawl Stars'a. otuz dakika diyordu. Hala açılmadı. Bak. Yayında başka kim var? Üçüncü kişi kim? Neyse. Hadi devam. Bol şans. Bir hata yaptık. Hayır, vurdurmadan onu halletmeliyiz. Heh, tamam. Arkasından ne yatsak? Şunu atalım. Hayır, sakın cadıyı öldürme. Öldürme. Hayır. Cadı gitti. Cadımı öldürdü. Şuradan hazır ya. Dal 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 dal. İskeletlerle. Hadi öldürün onu. Salmayın onu. Alın onu. Aferin aferin. Helal. Bak. Arkadan geldi. Şunu da şuradan. Direkt ana kuleye dalmalıyız. Hayır. Sakın. Kardeş o, o binayı alsan ne yapabileceksin yani?
Şuradan ana kuleyi alalım. Hadi helal helal helal. Süper iskeletleri daha çok. Aldık aldık. Al bakayım sana tavuk horoz. Tavuk tavuk. Adam Allah. Karşında ben varım. Aleykümselam. Akuera hoş geldin kanka. Yayını beğenirsen çok sevinirim. Biz de burada Brawl Stars açılmadı diye Clash oynuyorduk. Şöyle açalım sandık. Kaç tane sandık açtım? Bir sürü sandık açtım. Hadi bakayım. Devam. Rakipleri ezmeye devam. Clash of Clans mı? Clash of Clans şu an yüklü değil. Ayaz yayından çıkma. Bekle istiyorsan. Ee, Clash of Clans şu an yüklü değil ama yüz altmış üç seviye mi? yüz yetmiş üç seviye mi? Ne hesabım var Clash of Clans'ta. Allah. Uf dur, bu adam iyi geldi. Bu alabilir. No. Bu adam aldı. Ne atsak? Aldı. Bir oha kuleyi aldı bile. Az. Hayır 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 hayır. Allah. Az. Yenildik. Gitti. Açıldı mı? Hadi be. Oğlum gitti la. Adam iyiymiş. Şunun bir kulesini alsak eşitlenirdik en azından. Hadi. Hadi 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 hızlı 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 bir daha. Hadi bir daha iki kere daha vur. Bir daha son son. Hadi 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 hadi. Hadi vur. Hop. Hayır. Aldık tamam. Ne yapalım? Cadı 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 cadı. Hadi hadi vurma. Kaleye vurma. Ah. Bitti.
Hadi bak. Adam aldı kuleyi. Aa, bir dakikası kaldı. Kral üç yüz altmış derece değişmiş mi? Şimdi yayını kapatacağım zaten. İyi, gitti maç. Yayını kapatırım şimdi. Ben de oyuna bakarım. Hayır. Al al. Gitti maç. Hadi kurtar. Hı. Alamayız adam. Helal olsun. Al. Gitti maç. Aynen ya. B C'de duramaz oldum. Sıkılıyorum. Oyuna beş dakika girip çıkıyorum. Eksi yedik. Çok sıkılmaya başladı. Yayında mı deneyeyim? Bir dakika. Şuradan hemen Brawl Stars'a girelim. Oğlum Clash Royale dedik ama. Bu ne? Acemi Angle. Ne oldu? Bu ne? yirmi maç kazandı. Dur, bunları sonra yapalım arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Buna ya da neyi baksak mı? Bir bakalım. Kaç kupadan itibaren yetmiş bin üstü verdi be. İlk kaydını al. üç, yetmiş üç binde efsanevi var. Aga bu ne? Bu, oha bunlar ne? Alttakiler. Ne oluyor lan? Bunlar ne? Bir şeyler gelmiş. Kostüm profili. Klasik Dynamike. Al al al. Şu ne? Mortis sahilde falan filan. Güzel. Dükkana ne olmuş? Of. Bir bakalım. Yeni kostümler gelmiş.
iki bin taş iki bin dokuz yüz lira. Bunlar ne ya? Neyse. Arkadaşlar <laughs> oyun bayağı bir değişmiş. Ne oldu lan? Neyse kapatıyorum yayını. İyi yayın. Görüşürüz arkadaşlar. Alacağım onların hepsini şimdi. Hadi görüşürüz.